Gel. Ah. Güzel fotoğraflar.
Ben de her yerde arıyordum nereye koydum diye.
Ay ben şey ya sen banyodaydın, ben seslendim ama duymadın, affedersin. Maillerime bakıyordum.
Yok canım, sorun değil.
Güzel fotoğraflar ama az.
Evet, az.
Kıyamam ya. Ne kadar az şey yaşamışsınız. Yani baksana doğru düzgün düğün fotoğraflarım bile yok. Balayı yok. Sen kına gecesi falan da yapmamışsındır.
Yok, yapamadık tabii.
Yazık ya. Neler neler içinde kalmıştır kim bilir.
Al, Dudu anne ıhlamur kaynatmıştı. Böyle güzel güzel içelim, gevşeyelim diye konuşalım. Anlat bakalım.
Ya konuşuyoruz ya işte. Ya mesela şu fotoğraf nerede çekildi?
Ee, Fikret'ciğim, bak Fatih'le konuştuğumu biliyorsun. Sen konuşmak istemiyorsun, farkındayım ama... Eğer sen bana bir şey anlatmazsan ben size nasıl yardım edeceğimi gerçekten bilmiyorum. Seni suçladığı şey çok ağır. Hiçbir evlat böyle bir yükün ağırlığını... <gasps> Aa, ayandın mı? Ayandı mı bir yerin? Gel, gel hemen üstünü değiştirelim seni, gel.
Lütfen beni yalnız bırakır mısın?
Çok özür dilerim, ben gerçekten çok özür dilerim.
Lütfen.
Ben çok üzgünüm. Yani ben seninle konuşmak isterken seni ne kadar etkilediğimin farkında değildim. Ben gerçekten çok üzgünüm.
Lütfen.